İçinde CSS kullanımını göstermek istiyorum. Öncelikle 3 farklı şekilde kullanabilirsiniz demiştik. Style kodları açarak kullanabilirsiniz. Farklı bir CSS dosyası oluşturarak, çağırarak kullanabilirsiniz. Ve kod içinde kullanabilirsiniz. Şimdi kod içinde nasıl kullanılır bunu öğreneceğiz. Öncelikle basit bir tablo oluşturalım. Ve içine birkaç yazı yazalım arkadaşlar. Şöyle otomatikman yazılar yazalım. Rastgele. Ve bunu kaydedelim masa üstüne. Enter. F12 ile çalıştıralım. Gördüğünüz üzere fazla bir özelliği mevcut olmayan sade bir web şeyi geldi. Kodlarına baktığımızda ise sadece table ve table'a başlayıp table'a bittiğini görüyoruz. Buradan tabi değiştirebilirsiniz özelliklerini. Yalnız kod içinde CSS kullanımı 3 farklı şekilde oluyor. Bir table'da, div'de kullanabilirsiniz, table'da kullanabilirsiniz. Artı yazılarda kullanılan span ile kullanabilirsiniz. Table'da kullanmak için, yani bütün diğerleri hepsinde kullanmak için style diye kodu yazıyorsunuz ve <clears throat> şu gördüğünüz iki tırnak arasına CSS kodlarını yazıyorsunuz. İşte diyorsunuz background color diyorsunuz. Açık gri olsun ve color diyorsunuz. Ve bir renk olsun diyorsunuz. Ve border bir kalınlığında olsun. Bunları tabi ileriki derslerde öğreneceğiz. Kaydedelim. Şimdi çalıştıralım bunu. Göründüğü gibi arka planı CC yani açık gri yaptı ve açık bir, yani koyu bir gri de renk yazıları yaptı. Tabi bunu değiştirme olanınız mevcut. Mesela bunu red diyelim. Gördüğünüz üzere table'ın border'ını yani çevresini kırmızı, daha doğrusu kenarlarını çerçeve diyelim biz buna. Border'ını kırmızı yaptı ve bir kalınlığında yaptı. 1 px. Yani kod içinde kullanımı böyle. Bir de div'de göstermek istiyorum ben size. Div diyelim. İleride div'lerle çalışacağız genelde sık sık. Div class etiket belirtmemişim. Div id diyelim. Buna bir isim tanımlayalım. Egemen olsun. Ve table'da kullandığımız gibi style diyoruz. Ve background color. Değişik bir renk yapalım bu sefer. Şöyle bir şey uygulayalım ve kapatalım. İki tırnak arasında div'i tabii ki kapatmadık. Div'i kapatmazsanız bu çalışmaz ve div'i de kapatalım. Kapattığımda gördüğünüz gibi Dreamweaver'ın hemen tamamlaması ile kapandı. İçinde hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey gözükmeyecek. Sadece div gözükecek. Gördüğünüz gibi div'i de width yani genişlik belirtmediğim için ekranın hepsini kaplıyor div. Bunu ileriki derslerde çalışma mantığını anlatacağım.
İçine bir de bir yazı yazalım. İşte göstermelik, işte yazıyı da yazdık. Ayrıyetten bir de span'da kullanabiliyordunuz. Onun için de şöyle bir Webrazzi'yi açalım. Webrazzi'den basit bir yazı alacağım şimdi. Buraya yapıştırdım. Gördüğünüz üzere şimdi bu yazıyı daha doğrusu şunu bir kopyalayalım. Span'ı alalım en baş. Span tekstlerde kullanılıyor genelde. Span diyelim. ID işte yazı veya Webrazzi diyelim. Severek takip ettiğim bir blog. Webrazzi. Style diyoruz gene tekrar diğer ikisinde kullandığımız gibi. Ve font diyelim 12px Arial, ne olsun? Letter birbiriyle uzaklığı eksi 0.1 px ve background color bir sarı gibi bir şey yapalım bunda. Hemen renk paletinden seçelim. Ve span'ı kapatacağım. Şu arayı da seçtiğim yazıyı kopyalayacağım. Gördüğünüz gibi span kodları arasında kalıyor ve kaydedip çalıştırdığımda gördüğünüz gibi kopyaladığım yazıyı görüyorum. Yani 3 farklı şekilde kod içinde kullanabilirsiniz. Span, div ve table. Ama full CSS yapmak için tabii ki divler ile çalışacaksınız. Table'lardan belli bir zaman sonra ayrılacağız ve spanlar ile çalışacağız. Bu dersten de şimdilik bu kadar.